Gel.
Baba ne oldu? Neden çağırdın beni?
Sana bir sürprizim var. Şimdi öğreneceksin. Buyurun gelin Sezgin Hocam, buyurun.
Müdürüm.
Oğlum Mete.
Meteciğim, memnun oldum.
Sezgin Hoca, sizden okuldaki okçuluk faaliyetleriyle ilgili bilgi almak istiyordum. Bu konu bizim için özellikle önemli.
Müdür bey, yoksa siz de benim gibi okçu musunuz?
Yok, hayır ben değil de oğlum Mete çok heveslidir böyle işlere. Ayrıca da okulumuzda sizin gibi bir eğitmen olması da büyük şans tabii.
O zaman ben size faaliyetlerimizden bahsedeyim. Okulumuzda iki tane okçuluk takımı var. Bunlardan bir tanesi Mavi Ay, diğeri de Karayel. İlçemizde benden daha usta bir okçu olmadığı için bu iki takımın da eğitimlerini ben veriyorum. Biraz yorucu oluyor ama o çocukların hedefi tam ortasından vurduğunu görmek nasıl bir şey bilemezsiniz.
Evet, birkaç saat önce az kalsın öğreniyordum Sezgin Bey.
Muazzam, anlatılmaz yaşanır.
Hı hı, anlıyorum.
Ne söylüyordum ben?
İki tane takım var diyordunuz.
Bu iki ekip aralarında yarışmalar yaparak puanlar topluyorlar. Yıl sonunda da en fazla yarışmayı kazanan ekip okullar arası okçuluk yarışmasında okulumuzu temsil etmeye hak kazanıyorlar.
Peki, oğlum Mete'yi ne zaman takıma alabilirsiniz?
Oğlumuz daha önce okçuluk dersi aldı mı?
Hayır ama dediğim gibi çok heveslidir. Ayrıca eli de yatkındır böyle şeylere.
Şimdi müdürüm, madem oğlumuz acemi, o zaman bir an önce derslere başlamasında fayda var. Ben bugün Karayel takımını çalıştıracağım. İsterseniz sizin için de uygunsa derslere hemen başlasın.
Ne dersin Meteciğim? Karayel takımına katılmak ister misin?
Olur tabii baba.
Aramıza hoş geldin Mete. Tebrik ederim.
Hadi bakalım.
Çocuklar toplanın bakayım. Yeni takım arkadaşınız Mete.
Olamaz. Hayır ya, yapamazsınız.
Ne oldu Sinan, sana mı sorsaydım?
Yani hayır da. Öğretmenim aslında ben...
Sen karışma Mete. Burada takımları ben kurar, ben yönetirim. Mete bundan sonra Karayel takımının bir üyesi, anlaşıldı mı?
Ama hocam bizim ekip zaten full.
Full mü? Full ne evladım, Türkçe konuşsana. Şimdi kafalarınızı birbirine tokuşturacağım, olacağı o. Hadi, hadi çalışın. Şu baştaki ay da senin olsun.
Mete Karayel'e mi girdi? İyi bir çocuğa benziyordu. Yazık oldu. Orada onu çarpanlarına ayırıp karakterlerine bölecekler.
Bu müdür onu hiç mi sevmiyor arkadaşlar? O takıma çocuk mu verilir?
Şuna bak ya. Dün geldi bugün takıma girdi. Babası müdür ya.
İhtiyacımız yok diyoruz, oynatamıyoruz. Gitsin maviye girsin. Allah Allah.
Ya o kadar da büyütecek bir şey yok aslında. Alt taraf bizimle antrenman yapacak. Ne olacak ki?
Ne olacak? Yenileceğiz o olacak. Saçma sapan konuşma sen de ya. Zaten sinirliyim.
Tamam ya, bir şey demedim. Bana niye bağırıyorsun?
Bir de o çömez yüzünden fırça yedik Sezgin Hoca'dan.
Onun yüzünden değil ki, Sinan yüzünden fırça yedik. Hoca artist artist kafa tutuyor.
Ne diyorsun sen ya?
Aa! Ne yapıyorsun ya?
Ne bakıyorsun? Koş muz getir.
Oğlum dikkat etsene ya, elimi kırdın.
Kırık değildir o. Kırık olsaydı yerinde duramazdın.
Duramıyorum zaten, acıyor.
Ya yarın yarışma var. Ne yapacağız biz şimdi? Bu ele nasıl okutacaksın sen?
Ah.